Maraş dondurma, Maraş dondurmacı.
Ah, bu ne ses ya?
Maraş dondurmacı, Maraş dondurmacı, Maraş dondurmacı, Maraş dondurmacı, Maraş dondurmacı, dondurma, dondurma.
Aa, dondurmacı. Hemen para alıp ve dondurma almam lazım. Abi dondurma ne kadar?
Üç.
Daha güzel dondurmalar var.
Aa, aa! Yardım edin! Yardım edin! Anne!
Kaç kaç, hızlı hızlı hızlı.
Sustur şunu. Sustur lan şunu.
Sus.
Ay, günaydın. Gideyim de Mete'yi uyandırayım, kahvaltı yapalım oğlumla. Mete? Mete yok odasında. Mete neredesin? Mete, dişini mi fırçalıyorsun? Mete yok. Mete. Acaba televizyon mu izliyor aşağıda? Burada da yok. Mete, Emre. Emre kalk, kocacığım kalk. Mete yok. Mete yok. Emre kalk. Emre kalk, Mete yok. Emre.
Nasıl yok?
Her yere baktım, Mete yok.
O
Gel bak, yatak odasında yok. Banyoda yok. Belki dişlerini fırçalıyordur dedim.
Mete. Mete masanın altında mı saklandı o?
Hayır, her yere baktım, şaka yapıyor olamaz. Televizyonu da izlemiyor. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde.
Gel belki sokakta oynuyordur. Bir sokağa bakalım.
Aa evet, belki arkadaşlar ama hiç izinsiz de gitmez de bir bakalım. Mete, Mete neredesin? Mete, aa oyun parkında mı acaba? Mete, hayır burada da yok. Hemen Emre, hemen hemen polisi aramamız gerekiyor.
Mete.
Hemen sen polisi ara. Hadi hemen polisi ara, ben etrafa bakacağım.
Alo.
Mete neredesin?
Alo, 155 polis merkezi, buyurun.
Oğlum.
Bir kayıp ihbarında bulunacaktım.
Buyurun.
Bizim çocuğumuz kayboldu. Sabah uyandık evde yoktu. Odasında falan hiçbir yerde yok. Bir gelip bakabilir misiniz acaba?
Hemen olay yerine intikal ediyoruz beyefendi. Adres alabilir miyim?
Sana alıyorum.
Brookhaven Caddesi 7. Sokak No 3.
Polisler tam 4 saattir bulamadı bu çocuğu. Nerede bu çocuk? Gerçekten şimdi aklımı kaybedeceğim. Hadi gelin.
Sakin ol, bulurlar. Devletimizin memuruna güven.
Polisler geldi, polisler geldi. Hemen gidelim, hemen hemen, çabuk çabuk çabuk. Hoş geldiniz memur bey. Bir iz bulabildiniz mi acaba çocuğumuzdan? Kaç saat oldu hala bulamadık.
Ha, hayır bulamadık. En son neredeydi?
En son ben onu uyutmaya götürdüm. Uyuttum, sonra televizyon izliyorduk. Sabah kalktım uyandırmak için, bir baktım yok.
Evet. Bir saniye, tamam. Anladım hanımefendi. Evet, çoğu olaylar böyle oluyor. Bir evi kontrol edebilir miyiz?
Tabii ki tabii ki, hemen gelin.
Doğukan Bey, alt katı siz bakar mısınız? Ben üst kata bakayım.
Karıcığım, karıcığım. Gel, polisler işini hallediyor, biz oturalım gel.
Efendim. Hayır, ben oturmak istemiyorum ya. Çok merak ediyorum. Buraya gelir misin lütfen? Sendeki bu rahatlığı da bir türlü anlayamıyorum. Oraya gitmişsin, oturmuşsun. Buraya gel hadi.
Doğukan, arka bahçeyi bir kontrol etsene.
Edeyim komiserim.
Biz aslında oralara baktık ama tabii siz daha iyi biliyorsunuzdur.
Bir kapının önüne gelir misiniz? Bir kapının önüne gelir misiniz? Çocuğunuzun bir ilgi alanı ya da başka bir sevdiği bir şeyler var mı ya?
Mete arka bahçedeki oyun alanında oynamayı çok sever ve dondurmaları çok sever. Buradan bu caddeden haftada 2-3 kere dondurma arabası geçiyor.
Evet.
Onu hep dondurma alıyoruz buradan. Yani kaybolması imkansız bir şey çünkü biz onu akşam yatırdık.
Evet.
Sabah yok.
Ha, evet anlıyorum. Evet.
Ama yukarıda bir dondurmacı yeri var.
Bu
Oraya bir soralım isterseniz. Acaba yani bilmiyorum, aklıma hiçbir şey gelmiyor.
vakalarla bazen karşılaşıyoruz çoğunlukla çocuk kaçırma, organ mafyaları ya da başka bir şey ya da çocuğun kaybolması gibi çocuk yoğunluğu. Biraz daha araştıralım, size haber vereceğiz. Merhaba,
Merhabalar, hoş geldiniz.
iyi günler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bir soruşturma olayı var da siz A24 sokağına bir araba gönderdiniz mi beyefendi?
Hayır, öyle bir şey olmadı.
Öyle bir şey olmadı. Emin misiniz peki?
Evet.
Tamam. Yine kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Doğukan gel.
Evet.
Dondurmacının hareketleri biraz şüpheliydi ya.
Evet, çok şüpheliydi.
Değil mi Doğukan?
Bayağı şüpheliydi.
Evet, birazcık araştırmamız gerekiyor bu konuları.
Alo.
Çocuğunuz elimizde.
Ben kimle görüşüyorum şu an?
Kimseyle. Çocuğunuz elimizde.
Mete mi?
Evet.
Ne istiyorsunuz peki?
50.000 Robux karşılığında.
50.000 Robux mu? Ama şu an bunu karşılayacak gücüm yok.
Sence umurumda mı? He. Çocuğunun hayatı konusu.
Peki nasıl yapacağız? Nerede buluşacağız? Ne zaman?
Yarın saat 10'da kafede buluşacağız.
Hangi kafede? Neredeki kafede?
Hastanenin yanındaki.
Hastanenin yanındaki kafede. Tamam. Yarın saat 10'da. Tamam, parayı getireceğim.
Evet. Polisi ararsanız çocuğunuz ölür.
Tamam. Yarın saat 10'da dediğiniz yerde olacağım.
Ne oldu Emre? Kim aradı? Kim aradı? Ne parası? Ne Robux? Ne oldu? Ne çocuğu?
Mete'yi kaçıranlar fidye istiyor.
Mete'yi mi kaçırmışlar?
Evet.
Kim kaçırmış?
Bilmiyorum. Yarın saat 10'da 50.000 Robux karşılığında istiyorlar.
Hemen polisi aramamız lazım. Hemen polisi ara. Hemen, hemen.
Ama polisi ararsanız çocuğunuz ölür dediler.
Hayır, hemen polisi ara. Hemen, hadi hemen.
Bence direkt polis istasyonuna gidip orada onlarla görüşmeliyiz.
Tamam hadi hemen gidelim. Araba nerede? Hadi hemen.
<laughs> Anne. Baba yardım edin.
Çocuğa yemek götürün biraz.
Ne istiyorsunuz bizden?
Kes sesini. Sana yemek getirdim.
Yarın annenle kavuşacaksın.
Hemen polise gitmeliyiz. Hemen hemen.
Gel gel gel.
Emre hemen.
Atla.
Bulamadım komiserim.
Memur bey, memur bey.
Nasıl bulamadın aptal insan?
Memur bey.
Memur bey, Mete'yi kaçıranlar bizi aradılar. Fidye istediler. Yarın saat 10'da hastanenin yanındaki kafede buluşacağımızı ve sizle konuşmamamız gerektiğini söylediler ama biz yine de size geldik.
Evet.
Peki nasıl yapacağız? Yarın saat 10'da 50.000 Robux'la birlikte gitmeli miyiz?
Şimdi ben size bir para şeki hazırlayacağım. Devlette konuşup. Siz onu götüreceksiniz. Belirli bir miktar para. Orayı bırakacaksınız. Ve biz arkadan Doğukan'la baskın yapacağız.
Tamamdır memur bey. Şimdi o zaman biz ne yapalım? Eve gidip bekleyelim mi ertesi güne kadar?
Evet.
Alo.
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 Alo buyurun.
Biz size söylediğimiz saatten vazgeçtik. 10 dakika içinde petrolün oraya geri geliyorsunuz. Bize parayı teslim edeceksiniz. Tabii polis olursa çocuğunuz ölür.
Tamam, tamam. 10 dakika içerisinde petrolünde.
Evet.
Tamam hemen geliyoruz.
Ne oldu? Kim aradı Emre? Ne oldu?
Mete'yi kaçıranlar plandan vazgeçmişler. Saat 10 dakika sonra istiyorlar parayı.
Tamam hadi hemen polislere gidip anlatalım. Hadi hemen gidelim hemen. Bak ara.
Ama bekle. Ama bekle bizi izliyor olabilirler. Polislere gidersek yakalanırız. Bence telefonla arayalım.
Tamam polislere ara hemen o zaman. Komiser Ali'yi ara.
Alo.
Alo, buyurun 155 polis merkezi.
Alo. Alo memur bey. Bizim hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama dün gelmiştik çocuk kaçırma vakası. Yarın saat 10'da buluşacaktık hırsızlarla.
Evet, kayıtlarımız da geçerli, evet.
Evet, onlar 10 dakika sonra istiyorlar parayı.
O
Benzinliğin önünde. Aslında karakola gelecektik ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi siz sivil kıyafetle gelip parayı bize verirseniz daha iyi olur. Çünkü eğer izliyorlarsa polise gittiğimizi gördüklerinde Mete'yi öldürebilirler.
tamam, peş peşe biz de benzinliğe intikal edeceğiz.
Tamamdır. O zaman biz sizin sivil olarak gelmenizi bekliyoruz para için.
Ben size bir tane ekip yolluyorum. Gelip size çantayı bırakacaklar.
Tamam bekliyoruz. Karıcığım gel kapının önünde bekleyelim.
Tamam.
Polislerden hemen parayı alıp gitmemiz lazım.
Tamam hadi bekleyelim.
Gel Arda gel.
Çok zaman geçti. <laughs> Nerede bu polisler ya?
Komiserimiz dedi ki hızlıca intikal edeceğiz oraya, tamam mı?
Evet dinliyorum.
Orayı biz SWAT ekibi yollayacağız ve geleceğiz. Tamam mı?
Tamam biz hemen gidiyoruz.
Gel yanaşma.
Bırak çocuğumu, Allah'ın belası adam. Bırak çocuğumu, al paranı işte.
Yanaşma.
Tamam getirdik paranı, çocuğu bırak.
Parayı ver. Bek sayacağım. Saymazsan vermem.
Al tamam, al parayı al.
Al say, Allah'ın cezası adam. Pislik.
Tamam tamam ver. Çocuğu ver, çocuğu ver.
Geç.
Ver, gel yavrum, gel, gel anneciğim Mete, gel, gel annem.
Geç.
Bir hemen arabaya binin. Hemen arabaya binin.
Bin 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 bin.
Mete bin arabaya. Mete gel.
Kaç kaç kaç.
Kaçın kaçın.
Annem iyi misin yavrum?
Yürü beyler yürü yürü
Kaç kaç.
Hey hey hey, kenara çekin, sağa çekin.
yürü.
Polisler peşimizde. Polislere haber vermişler. Hayır.
Burak abim polis merkezi adına.
Ay.
Hey hey hey.
Oğlum ne uyarmasın? Eller yukarı, eller yukarı.
Silahı yere bırak. Aa! Aa! Silahı bırak, 3 saniyem var.
Adam.
Teslim oluyorum.
Tamam. Gel ya, yanımıza gel. Silahı yere bırak.
Lütfen tamam, bir şey yapmayın.
Kelepçele. İlerle, ilerle, arabaya bin.
Bir şey yapmayın.
Volkan karakola götür bunları. Ben bu ölülerle ilgileneceğim.
Beni.
Canım çocuğum, canım çocuğum.
Şey yap.
İyi ki evdesin.
Dondurma. Velet mi? Dondurma. Dondurma. Dondurma.
Kocacığım.
Lan kalk.
Emre kalk, Mete yok. Emre uyan artık.
Yattım Allah kaldırım.
Abi bozuyor ya.
Uyan artık.
Alo.
Mete neredesin?
Hatice abla senle mi görüşüyorum?
<laughs> Ya.
Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ya sevgilim yine bozmak istemiyorum ama bu beni konuşuyor. Geliyor. Oo. Üstünde ne var?
Tuvalet klozetinin üstüne oturdum. Dedim ki bir anlık bunlar böyle <laughs> gelse beni böyle yakalasa var ya.
Gerizekalı.
Komiser bey, komiser bey ne yapıyorsunuz hocam, bir saniye çocuğum.
<laughs> Tuvalet klozetine. Tuvalet klozetine. Memur bey, arkadaki arabada yasa dışı modifiye var. Şuna bir ceza keser misiniz? Sizin arabaya da değdirdi.
Ama şu an
Aa, ananı.
Hayırdır lan?
konumuz bu değil kocamız. Kocacığım.
Hayır. İsmim İbrahim Yılmaz. TikTok'ta 14 milyon
Ya
Ya, ya
takipçim var.
Emre karakola girdi. Şu Emre'yi tutuklayın ya. Araba kullanmayı bilmiyor.
Hadi
hayır.
Maganda
abla
Ya
maganda.
kafeye gidelim.
Senin kullanacağını arabayı.
kardeşim çek şunu şuradan. Çek şunu.
Abla.
Bize parayı petrolün önüne koyun. Konuşamadım. Kapat şunu.